Merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Bugün Audi'deyiz. Makyajlanan A3 Sportback'i inceleyeceğiz birlikte. İlk olarak yine dış mekanımızdan başlayalım her zamanki gibi. Burada yenilenmiş xenon farlarımız var arkadaşlar. Aynı A4'teki gibi kavisli bir yapıya sahip. Burada bir tane altıgen ızgaramız var arkadaşlar. Artık bu zaten altıgen ızgara Audi'nin bir simgesi, imzası olmuş durumda. Burada yine böyle bir ızgara çizgimiz var altta görebileceğiniz gibi. Eski A3 ile farklılık olarak. Yan tarafından devam edersek arkadaşlar. Buralarda herhangi bir böyle bir krom kaplama yok. Burası plastik. Burada görebileceğiniz gibi arkadaşlar 16 inç lastiklerimiz var. Araç basic paket olduğu için 16 inç jantlarımız ve lastiklerimiz geliyor. Turanza lastiklerimiz arkadaşlar. Arkasına geçersek yani eski makyajsız A3 ile pek bir farklılığı yok. Ama bu far grubu değişmiş arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi led far alınca arkadaşlar led far paketiyle burası böyle sinyal lambası oluyor komple. Hatta sinyal lambası böyle başlayıp burada sönüyor. Geri buradan başlayıp sönüyor. Audi'nin hatta o da bir artık karakteristik imzası olmuş vaziyette. Burada bir tane egzoz çıkışımız var arkadaşlar. Bagajına bakalım. Oradan da iç mekana geçelim. Bagaj kısmına gelirsek arkadaşlar hemen hemen Golf'le aynı. Yanlış hatırlamıyorsam 380 litre olması lazım. Burada bir tane yarım boy stepnemiz var. Görebileceğiniz gibi tam boy stepnemiz yok. Böyle bagajımızı kapatalım. Elektrikli bir bagajımız yok zaten. C segmentinden de bunu bekleyemeyiz. Aracın ilk iç mekanına şöyle bir göz atalım. Kapı içine bir bakalım. Görebileceğiniz gibi kapı içinin buraları yani yumuşakça, öyle çok yumuşak değil ama yumuşakça. Burada bir tane bir alüminyum görüntüsü verilmiş trimimiz var. Burası deri kaplı. Burası da kumaş arkadaşlar. Bir tane hoparlörümüz var burada. Kapı içi gözlerde herhangi bir kadife kaplama yok ama altı kaydırmaz plastik ve bayağı güzel böyle bir tırtıklı plastik var orası. Hoş durmuş. Burada da yine bir hoparlörümüz var. Şimdi aracın iç mekanına bir ilk önce bakalım. Ondan sonra içine bir oturalım. İç mekanına şöyle bir bakarsak arkadaşlar göstereyim. Koltuklarımız kumaş. Herhangi bir alkantara ya da deri karışımı yok burada. Klima çıkışlarımız yuvarlak. Onlar da hoş durmuş. Şöyle bir kol dayamının içine bakalım. Kol dayamının içi yani yeterli seviyede, öyle çok büyük değil. Ama kesinlikle iş görür. Kol dayama yukarıya, ileri, geriye, aşağı her türlü ayarlanıyor. Güzel bir kol dayama. O konuda hani hiçbir eksiği yok. Ve geçersek burada far kumandalarımız var. Ayrıca cruise kontrol tuşumuz var burada. Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Yağmur sensörümüz var arkadaşlar. Ayrıca.
Şöyle bir kapatalım kapımızı. Aracın içi oldukça güzel. Yani şöyle söyleyeyim, segmentindeki en başarılı iç mekanlardan biri. Yani benim için en başarılı iç mekanlardan biri Volvo V40'tır bu segmentte. Bir de Audi A3'tür. Gerçekten 10 numara bir iç mekanı var. Makyajla birlikte daha da iyileşti. Buraya bir tane Audi logosu geldi. Quadro'larda burada Quadro yazar. Artık buraya Audi logosu da koyuyorlar. O da hoş bir detay. Burası yine bir alüminyum efekti verilmiş plastik trimimiz var. Burada düğmelerimiz var. Burada ESP'si kapatılmıyor bu arada arkadaşlar. Aracın ASR'si kapatılıyor. Bu şimdi bir iç mekanından devam edeceğiz. Multimedya sistemine geçelim. Multimedya sistemini açarsak. Audi'nin MMI multimedya sistemi var arkadaşlar aracımızda. Ekran böyle görebileceğiniz gibi usul usul içine girip çıkıyor böyle. Yani bu hareketi ekranın çok saygı duyduğum bir hareketi. Gerçekten çok güzel yapıyor bu hareketi. Hani segmentinde de zaten bir tek bu hareketi yapabilen araç Audi A3. Yani gerçekten çok özel bir şey. MMI sistemimi anlatacak olursam burada bir tane joystick'imiz var. BMW'lerdeki gibi çalışıyor. Buradan geriye gidebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Menüye basarsak evet. Ekranın grafikleri eskisine oranla gerçekten iyileştirilmiş. Daha işlevsel, daha kullanıcı dostu bir ekran var burada. Araç kısmına gelirsek aracımız çalışmadığı zaman bize göstermiyor ama aracın işte servis bilgilerini, yakıt tüketimini falan hemen her şeyi buradan hesaplayabiliyorsunuz. Ses kısmında sesin herhangi işte bazı, tizi, ortayı hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth sistemi var aracımızda. Bluetooth sistemi güzel çalışıyor arkadaşlar. Onu da beğendim. Medyamızda işte AUX girişimiz var, USB girişimiz var, CD girişimiz sanırım var. Bir saniye hemen bakalım. Evet, CD girişimiz de şuradan görebileceğiniz gibi var. SD kart girişimiz de var. Yani ekran oldukça güzel. Onu öyle bir söyleyeyim. Şöyle bir sesine bakalım. Beğenecek miyiz bakalım. Şuradan bir açalım. Ses sistemi güzel. Yani ses sistemini sona kadar açtığınızda bile, şimdi bayideyiz hani açamıyorum ayıp olmasın diye ama daha önce de kullandım. Ses sistemi sonuna kadar açtığınızda herhangi bir cızırtı olmuyor. O konuda başarılı bir ses sistemi var kesinlikle. Onu da söylemek durumundayım. Burada elektrikli park frenimiz var. Auto hold'umuz var. Auto hold da güzel çalışıyor bu arada arkadaşlar aracın. Klima kumandalarımız var burada. Klima kumandalarımızın sesini bir dinletmek istiyorum size. Bayağı güzel bir sesi var. Hani bu ses başka hiçbir markada yok arkadaşlar. Bu sese Audi çok çalışıyor belli yani. Hani hiçbir şey belli etmemezlik etmiyor bunu. Burada bir ışıklandırmamız var. Bu ışıklandırmayı bile buraya koymaları çok güzel bir detay. Çoğu rakibinde olmaz. Burada bir küllüğümüz var. Küllüğümüz bayağı burası böyle güzel alüminyum. Yani para falan koyabilirsiniz içine. Ama bayağı küllüğü bile kaliteli yani arkadaşlar aracın, onu da söyleyeyim. Burada çakmaklık girişimiz var bir tane.
Şimdi aracın bir şu bölümünde anlatmak istiyorum size. Bu bölümü çünkü Audi çok güzel kurtarmış. Yani herhangi böyle bir sizi rahatsız eden plastik yok. Hatta şurası böyle dokundukça dokunasınız geldiği bir plastik. Böyle çok hoş bir plastik. Burası böyle bir dokulu bir plastik. Burası da güzel. Aynı zamanda burası da öyle. Güzel arkadaşlar. Şimdi bir aracın direksiyonunu göstereyim size. Direksiyonumuz yeni 3 kollu direksiyonlardan, spor direksiyonlardan. Burası delikli arkadaşlar. Bu delik olmasını şuranı çok seviyorum arkadaşlar. Bazı araçlarda böyle burası kapalı piyano bilek oluyor. Beğenmiyorum onu. Hani delik olmasını güzel. F1 vitesimiz var direksiyonlarda. Burada artı eksi tuşlarımız var. Hani direksiyon böyle şekli şemali güzel ama kornaya basılırken de hani herhangi bir sıkıntı çıkartmayacaktır. Böyle parmağınız çok rahatlıkla yetişebiliyor buraya. Buralarımız dikişli. Direksiyonun da buralarında böyle dikiş detaylar falan olması gerçekten güzel, hoş. Böyle tuşların basma sesi de hissiyatı da oldukça güzel. Hani şey değil. Böyle bir ucuz ses çıkartmıyorlar kesinlikle. Ucuz bir hareket yapmıyorlar. Bu ortada arkadaşlar bir şöyle söyleyeyim. Renkli olmayan bir ekranımız var. Eski nesil bir ekranımız var. Bu araç basic paket olduğu için. Yani yeterli bilgileri sunabiliyor size ama öyle bir özel bir efekt falan yok yani. Onu da söylemeliyim. Yani göstergelerimizin okunaklığı falan gayet güzel. Rengi falan hoş kesinlikle. Klima çıkışlarımız var burada. Göreceğiniz gibi bunların da sesi bu arada çok güzel ve hani hiçbir markada bu böyle açılıp kapanmaz. Çok böyle detaylı bir araba. Çok detaylara indirildikçe böyle sizi seveceğiniz bir araba. Burada bir aynamız var. Dikiz aynamız. Dikiz aynamız arkadaşlar çerçevesi bayağı güzel bir ayna. Çok beğeniyorum. Burada LED ışıklarımız var. Onlar da güzel. Şöyle bir aynamıza da bakalım. Aynası da aracın. Burada da LED ışığımız var yine. Burada da güzel. Tavanımız arkadaşlar gri renk fark ettiyseniz. Beyaz renk değil. Gri renk olması bayağı güzel tavanın. Şöyle bir göstereyim. Burada da bu arkadaşlar bir çıkıntı var. O çıkıntı da güzel. Yani şöyle burada yalnız bir eksiklik var şurada. Gözlüklük yok arkadaşlar. Gözlüklüğün olmamasını beğenmedim. Şimdi bir aracın motor özelliklerine bakmak için dışarı çıkalım. Motoruna bir bakalım. Şurada motorumuz da burada buradan açılıyor. Şöyle kapımızı açalım. Ve motoru açalım. Dışarı çıkarsak arkadaşlar bakalım. Aracın motoru arkadaşlar 1.0 3 silindirli, 200 torkumuz var. 116'da beygir gücümüz var. Yani aracın motoru eski 1.2'lere göre 10 kilo ya da 15 kilo daha hafif arkadaşlar. Bu çok güzel bir araca yakıt tüketimine de etki sağlıyor. 3 silindirli olmasına rağmen arkadaşlar hani daha az yakıyor 1.2'den. Onu da bir önce söylemeliyim. Çünkü ikisini de karşılaştırdım, deneyimledim. 1.2 TSI Golf'le 1.0 A3'ü bir karşılaştırmaya soktum bundan daha önce.
Yalnız buraları motorun çok boş arkadaşlar. Yani böyle bana şeyi anımsattı.
Olduğuna bağlı olarak değişir.
Sanki böyle motoru söküp farklı bir motorla swap yapabilecekmişsiniz efektini bana hissini verdi. Ondan sonra Honda Civic'te de belki görmüşsünüzdür. Şu arka tarafları falan bayağı boştu hatta. Yani hani motor değişimi bile yapılabilir, swap bile yapılabilir denmişti. Amortisörlü bir kaputumuz var. Kaput da güzel. Şanzımanımız 7 ileri S Tronic arkadaşlar. S Tronic şanzıman DSG ile aynı. Güzel çalışıyor. Kesinlikle öyle bir herhangi bir sizi böyle üzecek bir hareket yapmıyor. Oldukça güzel çalışıyor. Burada far yıkamalarımız var bu arada. Burada arkadaşlar son olarak aracın bir arka kısmına bakalım. Arka kapı içine bakarsak burada yine bir alüminyum efekti verilmiş detay var ve burası da ön tarafta herhangi bir sertliği, yani farklılığı yok, kapının sertlik farklılığı yok. Kapı içi güzel. O konuda hani gerçekten çalışılmışlık var. Burada küçük bir gözümüz var. Hani bu göze bir tane ya da iki tane bir 500 mililitrelik bir su koyabilirsiniz. Arkada herhangi bir kol dayama olmaması da ben beğenmedim. Kol dayama olsaydı daha iyi olabilirdi. Geçersek arkadaşlar, koltuk geride bu arada arkadaşlar. Koltuğu kendi pozisyonumu aldığımda yaklaşık 4 parmak bir mesafe kalıyor. Ben 1.78 boyundayım. Onu da söyleyeyim. Burada klima çıkışlarımız var. Klima çıkışlarının olması güzel. Hani en azından var. Şöyle göstereyim arkası. Ya ferah. Arkası güzel. Öyle herhangi bir sıkışıklığı yok kesinlikle. Şöyle de bir ön tarafı da göstereyim arkadaşlar. Tamamdır. Çıkalım bakalım dışarı. Kapı kapanma sesine bakalım bir de tok mu? Ona da bakalım. Bu arada burada da kaplama olması güzel. Aracın içinde böyle beyaz rengi görmüyorsunuz. Hoş bir şey. Kapı kapanma sesi de dikkat edeceğiniz gibi gerçekten tok. Güzel. Fiyat listesine bakalım arkadaşlar. Fiyat listesine bakarsak burada 100.000 liralık bir fiyat etiketi bizi karşılıyor. Bu rakiplerine baktığımızda ise yani örnek olarak bir serisinin fiyatını 115.000 lira gibi bir civarda hatırlıyorum arkadaşlar, ama 136 beygir 1.5 3 silindirliydi o da. Bu araç 1000 motor, 500 cc'lik bir fark var arada. Ayrıca 8 ileri ZF tork konvertörlü bir şanzıman var bir serisinde de. Yani fiyatı oldukça yani böyle iyi diyemeyeceğim. Hani kötü de diyemeyeceğim. Yani aslında böyle hafiften bir pahalılık var fiyatında. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki incelememizde bizi izlersiniz umarım. Videomuzu beğendiyseniz beğene basın arkadaşlar. Bize hala abone olmadıysanız abone de olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.